Lazer lipoliz işlemi sonrası hasta birkaç gün genellikle bir hafif vücudunda kırıklık, yorgunluk hissedebilir. Tabii bu yapılan alanın genişliğiyle alakalıdır. Eğer geniş alan, geniş alandan kastımız bel, basen, sırt bölgesi gibi alanlarsa 2 gün boyunca istirahat etmesi uygun olabilir. Daha sonra rutin hayatına devam edecektir. Küçük alanlarda hiç böyle bir sorun yok. Ertesi gün işbaşı rahatlıkla yapabilir. Küçük bir ağrı kesici antibiyotik kullanması genellikle hastaya tavsiye ediliyor. Hasta işlem sonrasında geniş alan eğer yapılmışsa, örneğin basen, popo, bel kısımları yapılmışsa 2 hafta süreyle uygun bir korse giymesi hastaya salık verilir. Yapılan miktara göre bu korse birinci haftada sonlandırılabilir, ikinci haftada da sonlandırılabilir ama genelde ikinci haftayı geçmez. Çok çok küçük morluklar oluşabilir. Bu morluklar genellikle ihmal edilecek boyuttadır. Genellikle vücudun kapalı bölgelerinde uygulandığı için hastanın sosyal uyumunda herhangi bir sorun olmaz. Örneğin Perşembe, Cuma yapılan bir operasyon pazartesi işbaşı çok rahat yapılabilir. Geniş alanlar için söylüyorum. Küçük alanlarda Cuma gün yapılan bir işlem yine pazartesi yapılabilir. Ya da kendi işinde çalışan, hani çok sosyal sorun yaşamayan hastalarda ertesi gün küçük alanlarda çok rahat bir şekilde işbaşı yapabilir. Bunlar lazerin avantajlarıdır. Daha sonra takip süreci oldukça önemli. İkinci haftada, birinci ayda, üçüncü ayda kontrolleri var hastalarımızın. Lazer liposuction'dan farklı olarak dinamik bir süreçtir. Zayıflama etkisi 12 hafta, 8-12 hafta boyunca devam etmektedir. Yani siz korseyi çıkardıktan sonra da lazerin zayıflatıcı etkisi devam etmektedir. Bu süre içinde de doktorla mutlaka kontak içinde olunmasını tavsiye ediyoruz.